Honduras Orta Amerika ülkesi, çok fakir bir ülke. Bayağı fakir, pis ve halkı yalan söylüyor. Çok sayıda benim buradan arkadaşım var, çalışma arkadaşım var burada. Atölyelerde beraber çalıştık. Oradan kaliteli tişörtler aldım yani. Çok sayıda değil de çünkü şişman olduğum için olmuyor. Yani zayıf olsa insan çok sayıda alternatif var ama şişman olunca öyle alternatif yok. Ama kaliteli birkaç tane tişört aldım. Şimdi Orta Amerika'da ekmek yerine pupusa denilen şöyle yuvarlak hamurdan yapılan incecik, onun içine de bazen peynir koyuyorlar. Hani herhangi bir şey koyuyorsun ama incecik. Yani onun tadını sadece alıyorsun, almıyorsun içindekinin. Çünkü incecik. Yani Orta Amerika'da pupusayı El Salvador, Honduras, Nikaragua bunlar tüketiyorlar. Ekmek yerine yemeğin yanında bunu tüketiyorlar. Pupusa diye tişört yapmışlar. Aldım tabii ki. Çok güzel bir espri. O kadar fakir bir ülke yediği pupusayı herkes yiyor. Herkes, yani herkesin günlük yediği. Nasıl biz ekmek yiyorsak her gün onlar da pupusa yiyor. Onu tişörtün içine, üzerine işlemişler. Çok hoşuma gitti. Gayet güzel bir espri. Vietnam'da Pho dedikleri, Pho dedikleri, biz nasıl çorba içiyoruz sabahları veya herhangi bir zamanda, onlar da çorbanın adı Pho, fakat o çorbanın içine çok çeşitli gıda maddeleri koyuyorlar. İşte yeşillik de koyuyor, yeşil soğan da koyuyor, işte maydanoz da koyuyor, işte tavuk et parçası da koyuyor, sosis parçası da, yani tabii içine tam ortasına da genellikle makarna türü şeyler koyuyor. Tam doyuruyor. Yani ben mümkün değil o tabağı bitiremem. Yarısını da bitiremem. Tabak çukur oluyor. Şöyle bizim <laughs> genellikle salata tabakları vardır. İçinde kararız. Bütün ailenin yiyebileceği salata tabağı. Onların tek kişilik doymak için yedikleri çorba tabağı, po o kadar.
Yani ondan sonra onun tişörtünü yapmışlar. Bayıldım. Tabii hemen aldım. Diyor ki posuz yapamam. Yani bu yemeği herkes her gün yiyor. Bütün Vietnamlılar her gün mutlaka bir kere o yemeği yiyor. Yani biz yemek diyoruz, onlara göre yemek. Biz çorba diyoruz. Fakat içinde yani bir kere 10 çeşitten fazla madde var içinde. Doyurucu yani. Onun da tişörtünü yapmışlar. Aldım tabii. Şu anda bulamadım diğer tişört, hani ortalığı iyice dağıtmayayım diye. Gayet güzel. Posuz yapamam diyor. Ne kadar güzel ya. Biz de ekmeksiz yapamayız. Ya dedim bilmiyorum. Türkiye'de onun tişört olarak bir ekmeği ben görmedim. Veya bir gevreği hemen hemen çoğu insan, nüfusun büyük bir kısmı günlük yaşamında gevrekle öğünü geçirmeye çalışıyor. Ben lezzet aldığım için, öğün geçirmek yerine o lezzeti sevdiğim için mutlaka sabahları yiyorum geldiğimde Türkiye'ye. Seviyorum çünkü. Öğün geçirmek için de mesela insanın karnı 5'e doğru acıkıyor. Bir tane alıyorsun, bastırıyorsun açlığını. Ondan dolayı da severim ben gevreği. Gevrek İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da birazcık daha böyle çatlamış olarak askerlik zamanında öyle yiyordum. Onun da lezzeti ayrı. Yani genellikle gevrek yapımında çatlıyor. Usulü öyle. Yani tadı öyle herhalde. Hep genellikle aldığımda çatlak olurdu gevrekler Ankara'da. Birazcık daha koyu olurdu ama lezzetli. Ondan sonra bizim yani havaalanlarında falan gevrek satıyorlar. Onun için ya dedim neden bir tişörtünü yapmazlar bir gevreğin veya ekmeğin? Biz bunu yiyoruz. Yani tişörtün üzerine yapmak ayıp mı? Yani yediğimiz şeyi. Dedim herhalde kimse sırtına geçirmez böyle bir şeyi. Yani çünkü herkes yani ne diyeyim o kadar gururlu ki böyle gurur abide sahibi ki <laughs> üzerinde ekmek olan bir şeyi giymez herhalde. Onun için de kimse yapmaz. Birkaç sene önce Göcek'e gittim. Fethiye'ye gittim. Denizli'ye gittim. Tabii gittiğim yerlerde tişört almak istedim. Tişört satan yer yok ya. Kimse kendi turistik olan yörenin, ilçenin Yani baskısını yapmıyor ya. Bir Fethiye, bir Göcek, Köyceğiz, Dalyan diye bulamadım. O kadar yer dolaştım. Bir tane tişört alamadım. Onların bir hatırası var. Yani onu giyiyorsun, oraya gittiğini anımsıyorsun. Ve turistler de sever böyle şeyi. Gittiği yerden turist bir tişört alıp hatıra olarak kimisi saklar, kimisi giyer yani. Ve reklamı olur onun. Mesela bir turist onu gördüğü zaman Dalyan diye merak edip Google'a girer bakar. Aa der, güzel bir yermiş der. İşte görülecek bir yermiş der. Dalyan için, Köyceğiz için, Fethiye için, yani turistik yerler için. Halbuki kendi bulunduğu yerin reklamını yapmış oluyorlar. Bulamadım. Esnaflara sordum, dolaştım, ettim, dedim böyle böyle, yani bu yörenin işte ismini yazan dedim tişört bulamadım ki galiba Köyceğiz'de pazar o gün denk geldi. Pazarına denk geldi. Yok arkadaş yani. Halbuki pazar o kurulduğu zaman daha fazla alternatif olur. Sergiler vardı. Bir tane böyle turistlerin alabileceği bir tişört, yörenin ismini yazan bir tişört bulamadım. Bu da bizim işte kültürümüzle ilgili. Tabii İstanbul Havaalanı'nda İstanbul diye var. İstanbul diye. Ama öyle üzerinde bir espri falan yani şey yok yani. Değer verilen bir şey yoktu. Arkadaş istediği için aldım. Yani şey diye, X large diye. Ondan sonra giydi, düdük gibi oldu. <laughs> Komik oldu adam. En büyüğü oydu, onu aldım. Bu bizim işte şeyimizle, kültürümüzle, bakış açımızla ilgili bir olay. Espriyle ilgili olay. Kimse böyle bir şeye yatırım yapmak istemiyor. Yani yatırım derken zaten basit basit şeyler bunlar. Tişörtler. Üzerine baskı koyacaksın yani, bu kadar. Ama kimse yani üretici olarak buna yeltenmiyor. Yani yapmak istemiyor. Yapmak istemeyince de kimse de talep etmiyor. Yani günlük yediğimiz ekmeği, bir gevreği yani insan herhalde göğsünde taşımaktan utanıyor diye düşünüyorum ki bunun üretimini yapmıyorlar. Olsun, sağlık olsun.